Hadiseyi anlatan kişi bunun bir daha gerçekleşmeyen bir mucize olduğunu söylüyor. Öyle ki bu hadise karşısında ağlamaktan helak olmuş, kalbi üzüntüden solmuş, gözyaşları yüzüne sel gibi dökülmüş. Kıssayı anlatan genç şöyle söylüyor. Bu hikaye kabir ziyaretlerine başladığım zamanlar başladı. Öyle ki kabirlerin en hayırlı nasihat ediciler olduğunu idrak etmiştim ve her gün ziyarete gidiyordum. Mezarlık bana ahireti ve toprağın altına girdiğimde karşılaşacaklarımı hatırlatıyordu. Kendi kendime kabristan yakınlarında kendime bir oda yapacağım ve artık orada kalacağım. Kabirlere bakacak ve nefsime, ey isyankar kul, senin de sonun böyle olacak. Ey isyankar kul, cesedin çürüyecek, kemiklerin ufalanacak, hala Allah'a isyan edecek misin diyeceğim. Aradan biraz zaman geçtikten sonra kabristanın bekçisi olmuştum. Hiç korkum yoktu. Orada uyuyordum. Fakat bir gün başıma gelebilecek en garip şey geldi. Bir gün acelesi olduğu her halinden belli olan bir adam bir kadını defnetmek için geldi. Garip olan şu ki yanında üç adamdan başka hiç kimsesi yoktu. Kadını hızlıca defnettiler ve kabristandan aceleleri varmış gibi ayrıldılar. Kendi kendime beraberinde ağlayıp dövünen birçok insan olmadan cenazesi kaldırılan bu kadından başka böyle bir cenaze görmedim hiç dedim. Cenazede sadece dört kişi vardı. Nerede bu kadının ailesi, komşuları, arkadaşları? Muhakkak bilmediğimiz şeyler vardı ve bu kadının büyük bir sırrı olduğu kesindi. Genç adam devam ediyor. Kabrine gittim. Onu tanımıyor olmama rağmen kabrinin başında Kur'an okudum. Onun için bağışlanması ve azap görmemesi için dua ettim. Sonraki günlerde de bu yaptığıma devam ettim. Neden devamlı onun kabrine gittiğimi bilmiyordum. Üçüncü gün kabrin içinden sanki bir bebek ağlıyormuş gibi sesler geliyordu. Kendi kendime hayalden başka bir şey değil bu. Kabrin içinden nasıl bebek sesi gelebilir ki dedim. Kabri bırakıp odama gittim ve uykuya daldım. Rüyamda o kabrin içinde ağlayan bir bebek gördüm. Sıçrayarak uyandım. Koşarak o kadının kabrine gittim. Kabrinden yine aynı sesler çıkıyordu. Şok olmuştum. Kendimi mezarı yeniden kazarken buldum. Nasıl yaptığımı da bilmiyordum. Bilinçsizce mezarı kazmam gerektiğini hissediyor ve bütün kuvvetimle kazıyordum. Ta ki kadının cesedine ulaşana kadar. Gördüklerimde donup kalmıştım. Orada kadının hemen yanında yeni doğmuş minik bir bebek duruyordu. Şaşkınlıktan dona kaldım. Ağlamaktan helak olmuştum. Annesi ölü olduğu halde karnındaki bebek nasıl yaşayabilmişti? Kim onu dünyaya getirmişti? Kabrin içinde nasıl yaşayabilmişti? Onu doyuran, suyunu içiren kimdi?
Bebeği kabrin içinden aldım ve kabri yeniden kapattım. Hala her şeyin hayal olduğunu zannediyordum. Aklım olan biteni kabullenemiyordu. Vefat eden kadının yaşadığı yere gittim ve oralı insanlara kadını sordum. Bana kadının haram bir ilişkiden hamile kaldığını, onu defnedenlerin kardeşleri ve amcaları olduğunu, kadını öldürüp bu rezaletten kurtulmak için apar topar onu gömenlerin kendi ailesi olduğunu söylediler. Kadının hemşehrileri eğer bebeği kadının ailesine verirsem onu da öldüreceklerini söylediler. Zina ürünü bir bebeğe bakıp büyütmek, onu yetiştirmek istemezlerdi. Olan bitenden dolayı büyük bir hayrete düşmüştüm. Ne yapacağımı bilemiyordum. Bebek kucağımda Allah'ın bana işimde kolay bir yol göstermesi için dua ediyordum. Allah ayetinde buyuruyordu. Zinaya yaklaşmayın. O büyük bir fenalık ve ne kötü bir yoldur. Allah'ım, ırzlarımızı korumayı bizlere nasip et. Günahlardan uzak tut. Bizi naim cennetleriyle nimetlendir. Ey merhametlilerin en merhametlisi olan Allah'ım! Allah'ım bizleri dünya ve ahiret hayatında dosdoğru olan sözün üzere sabit kıl. İşlerimizi ıslah eyle. Niyetlerimizi halis kıl. Sonumuzu güzelleştir. Bizleri hesap sormadan ve öncesinde azap görmeden cennetin en yüksek makamı olan Firdevs'le rızıklandır. Ey merhametliler merhametlisi Allah'ım!